Selamünaleyküm arkadaşlar. Video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Instagram'dan Çakmak nokta B R'den takip eden arkadaşlar gördük. Böyle bir şasi almıştık. Bisiklet toplayacaktık. Ee, sizlere part iki, part üç, part dört olarak gelecek. Lakin şöyle bir sorun oldu. Başka benim telefon şarj olmadığı için bisiklet uzatma yaparken, önünü basarken Okan'ın telefonundan çektik. Ama Okan'ın telefonunda da kayıtlar silindi. Şu an bisiklet bu halde. Rengi falan bu olmayacak. Elimizde boya vardı. Bu şekilde sıktık. Hani astar tekrar vesaire olacak. Ee, şimdi bisikletimizin ön lastiği değişeceği için biz de boş durmayalım. Akşam vakti oldu. Ama e, furş girmek istiyoruz. Ama furş girerken bildiğiniz üzere yanaklı lastiği takıp ya da hangi lastiği kullanacaksak şişik halde olup ön basıklığını da ayarlayıp ona göre ölçü alıp bu şekilde, örnek veriyorum şu an dört parmak. Ama yanaklığı takınca üç parmak olacak. Şasi sürtmesin diye tam ölçü alıp ona göre şey yapacağız. Arkadaki uzatmamız kaç santimdi?
on beş.
on beş santim uzatmamız var. Ee, daha pedallarımız kesilecek. Buraya profil deviri gelecek. Hani bisikleti şu an bu halde ama toplayacağız. Sizler de bütün e, aşamaları izleyeceksiniz. O zaman şeyi sökelim. Başka. Sen sök, ben video çekeyim o zaman. Yine garajdayız. Bisikletimiz şu an bu şekilde. Daha e, yapılacak çok işi var. Ayrıca bisikletimize renk düşünüyoruz arkadaşlar. E, yorumlara renkleri yazabilirsiniz. Şu an elimizde başka bir yanaklı lastik. Nerede? Bunu mu takıyoruz ha? Şöyle bir yanaklı lastiğimiz var jantla birlikte. Bunu takıp ölçü alacağız. Çünkü bütün yanaklı lastiklerin boyutu aynı. Bu taraftan şeyin de var başka, bunu ben takayım. Sen oradan tut, döner buradan.
Tam dönecek zaten yine.
İttir oradan. Bak bisiklet nasıl ayağa kalktı ha. Leylek oldu direkt. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi dört parmak vardı. Şimdi kaç parmak var? Orada dört parmak zordu. Yine hemen hemen üç dört parmak ama tam net ölçü almamız için bunu yapmak lazımdı. Önü de bir tık basmamız lazım. Haberin olsun.
Evet.
Bir tane şey çıkaralım. Somonu açalım hemen. Bekle, ben şu tripodu kurayım hemen şuraya. Az, az sonra zaten canavarla keserken de tripod lazım olacak.
Evet, tripodumuzu kurduk. Bakalım. Ön tamam bir parmaktan az, çok az bir şey. O da e, zaten gidiş mesafesi, tümsek mümsek, sekme, esneme payı.
Süper.
Ondan yana sıkıntımız yok. Şimdi üç parmak net gireceğiz. Buradan üç parmak. Şöyle bir gireceğiz. Deneme yanılma yöntemi yapacağız. İlk önce biraz girelim. Net üç parmak. Biraz daha dışarı gireriz de bir şey olmaz o kadar şey.
Onları en son ayarlayacağız.
Hayır onun ismi. Bir dar girelim. Bakalım neydi, nasıl oldu. Ona göre hareket ederiz. Yine zaten çizeriz. Şöyle çizdiğim yeri bir arkadaşlara da gösterelim.
Hı.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tahta kalemle çizdik. Şu an az biliyorum. Daha fazla girmemiz lazım. Ama biz bir deneme yanılma yöntemi yapıyoruz şu an. Bir dakika. Burayı tam güzel, güzel çizememişiz. Tamam. Tamam. Hadi o zaman canavar mı getireceğiz? Burada bir zalım Peugeot göreceksiniz. Arkada sürpriz bir makine daha geliyor. Yeni yeni bisikletler, yeni yeni projeler. Hepsi sizlerle. Başkan buna bir de kafa getirebilir misin yarın? Bu çok körelmiş sanki.
Onu almamız lazım. Sen alacaksın onu.
Tamam. Nereden alacağız?
Boyacıda.
Kaç para?
Bilmiyorum, kesici inciğini yok tutacaksın.
Tamam. Kaç parada ki maksimum?
Bilmiyorum, şu an bir bilgim yok. En fazla olsun olsun on lira.
Al al.
Şunu vereyim.
Yere at.
Altına düşer.
Ondakini de aldık. Alt kapağı çıkarman lazım.
Onu çıkaracağım şimdi. Tut.
Burada mı keseceğiz?
Şeyi çıkartayım alttan.
Ha. Tura.
Bir de bisikleti göster.
Bisikletimiz olacak. Tura'nın bisikleti de burada arkadaşlar.
iki bin on sekiz Clio bordosu.
Harbiden bisikletin boyası iki bin on sekiz Clio boyası. Gece tam belli olmuyor ama gündüz acayip güzel otomobil boyası yaptırdık bunda. Hastalık. Çıkma.
Bunu en son çıkartayım yani. Burada ses yapayım.
Ses yapmayalım mı diyor. Tamam, o kesildiğimiz yerden alttan çıkacak zaten.
Aynen.
Neresini oraya mı gidiyoruz? Böyle şeyse taşımayan da ne bileyim yani.
Ne yapalım?
Ben de video. Ben de video çekiyorum.
Sen Apo amcanı çek.
<laughs>
Karıştırırken Apo <laughs> Apo karıştır.
Salça yapıyoruz.
Salça online.
<laughs> Hadi bakalım çek. <laughs>
İşaretlediğim yerden biraz yüksek oldu ama ondan sonra toparlamamız lazım. Sıcak mı?
Dedi beni çek.
Tuğra'yı da çekelim.
Sen de şu an büyük bir yetenekle kırmaya çalışıyor. Her seyirciler.
Sus ulan sus.
Oradan çok az bir şey tutuyor.
Gel. Bu soğukta
Tutamazsın onu. Dur dur. Penseyle alırız ya.
Yaşar şu an katacak.
Penseyle kırarız. Şuradan kesilmemiş mi sanki?
Bir yer daha tutuyor ya.
Aa bak şurası tutuyor.
Altı.
Hayırlı işler.
Bayılıyor sana ya. İşi gücü senle zaten.
<laughs> Kameramanımız geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bunun adını söyleyeyim mi?
Neyi keseceksin?
Fazlalığını almamız lazım şuradan ya.
Ha.
Dayanıyorum.
Sen de tişörtü.
Ne bileyim Hüseyin abi. <laughs>
Öyle.
Gece gece nereden çıktın?
Sen on iki mod. Sen daim geceleri müsait.
Ustamız da bu işi yapıyor ya.
Bir de hizmet bedava sanıyorlar.
Maşa getirsene.
Doğukan Bey.
Ben kameramanım abi.
Kameramanlık. Mesafe vardı biraz daha. Biraz daha gireceğiz arkadaşlar. Bir de yamuk kesmiştik. Onu düzelteceğiz. Furcumuz hazır. Şimdi Okan, Ekspertiz Okan görünce diyecek ki ya çok girmişsiniz, ben daha fazla gireceğim şimdi. O var ya bir girecek. Sadece şuraya kadar fırç girecek bak gör. Daha fazla basmak için. Okan yok bugün arkadaşlar. İlk defa bir videoda yok.
O da saat geçti.
Gelecek aslında Doğukan, arasana onu, gelecek de o. Dakika var mı? Yazık, dakika yok değil mi?
Bile YouTube'dan para gelmiyor ki.
Bak fakirliğin gözü kör olsun, dakika yok.
YouTube'dan para gelmiyor ki bize.
<laughs>
Çız. Oo Beko.
Hı.
Santim. Önden göster onu.
Bak yandan bu kadar. Bence şu andaki yani zaten bir şeye baktığımız zaman bir furç takım.
Bence de. Bunları da taşladım mı?
Aynen. Bir oraları neyle düzelteceğiz?
Kaynatacağım onları.
Ne kadar?
Kolamındaki gibi. Kapatacağım orayı.
Kapatacaksın mı?
Bak.
Yok da.
Az önceki farka bak, bir de şu anki farka bak basılma şeyine.
Bak bak düştü.
İşte değdi değecek.
Arkada şey var mı? Amatördeki şey var mı?
Yok.
He?
Yok.
Tam kaldır bir.
Tık diye yani.
Baksana başkan az önce neredeydi şimdi nerede? Koltuk değiyor mu?
Değil mi?
Şu an değmiyor diyorsun.
Çok fark ediyor.
Çok fark ediyor. Tamam, bizim için böyle ideal oldu. Tamam o zaman bunu götürelim garajımıza.
Garajı alalım.
Aynen öyle. Doğukan onu al.
Ya şeyi bir koyayım.
He?
Garajda görüşürüz. Logan gelsene. Logan gelsene.
Görmemişim bir tripod almış.
İlk defa akşam video çekiyoruz, farkında mısın?
Çok güzel oldu ya.
Değil mi? Akşam daha kıyak.
Manzaraya bakacağım.
Serin, sıcak yok.
Sessiz sakin birader.
Ama canavarı her akşam çalıştırırsak mahalleden diskalifiye oluruz.
Ama abi şöyle çıkmaya çalıştırabiliriz.
Salın Peugeot. Sizi cennete götüreyim mi arkadaşlar? Gelin sizi mutluluğa götüreyim. Gelin. Gelin sizi mutluluğa. Oh, Logan gel gel. Seni de götüreyim mutluluğa. Bak.
Güzel gün gelip geliyor sana.
Ayan daman caman caman caman.
Mutluluğun tek adresi.
Dın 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 dın.
Farz et ki bu aşkın yaşamıyor.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Nedense hepsinde de doğru maşa var yani.
Yok be. Bir onda var domino, bunlarda yok. Evet arkadaşlar. Başladı mı? Evet arkadaşlar, fırçamızı kestik. Göster bisikletimizi. Fırçamızı kestik. Şimdi gel buraya. Bu Okan'ın şase var burada. Bunun da aşamaları geliyor zaten, videoda çekiyoruz. Şimdi bu bisiklete neler yapacağımızdan bahsedelim. Öne e, denemelik taktık yanaklı lastiğimizi. Arka yanaklı lastiğimiz gelecek. Ön furçta ufak bir yamukluk var. Onu yarın gündüz gözüyle düzelteceğiz. Videosunu çekersem çekerim. Pedallarımız kes kaynak olacak. Dişliği üç dişli var. O taraftan gösterirsen sevinirim dostum. üç dişli var, onu teke düşüreceğiz. Daha sonra işte maşa borusu, o su bu su derken en son stickerlarla güzel bir şekil alıp belki totem tarzı bir yazı olur, bir şey olur. Güzel bir boya yaptıktan sonra bisikletimizin yüzde seksen bitmiş olacak. Geriye kalan tek şey aksesuar doldurmalar olacak. Bugünlük bu kadar. Akşam vakti normalde video çekmeyecektim ama sizler sürekli video at dediğiniz için e, videoyu çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Furcu nasıl keseceğimizi, nasıl ölçü alacağınızı buradaki basıklıktan ve öndeki basıklığa göre ölçüp ona göre parmağımızı koyup kesiyoruz. E, bisikletin furcunu kesmeden önce kaldır hep arkayı. Basıklığı şöyle bir şeydi. Yok şu kadar değil, biraz daha indir. Şu kadar bir şeydi. İndirin, indir şimdi. Basıklık şimdi böyle oldu. Yani basıklık furcu çok etkiliyor. Orta sehpa yer var. Belki orta sehpa takarız. Ee, bu belli değil işte, duruma göre hareket edeceğiz. Bugün bu kadar. Videoyu beğendiyseniz ve videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bu bisikletin ne renk yapmamız gerektiğini yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Buraya bir şey koyarız, montaj yaparız.